Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Dün gece sahuru çekmedim çünkü bir gün önce çok yorulmuştum. Tost falan yaptım. Kahvaltılıklardan çıkardım. Karnımızı çok şükür doyurduk. Şimdi de saat bire geliyor. Aslında yapsam çok işim var ama dedim dışarı çık Yeşim, hava çok güzel. Şoka doğru gideceğim. Biraz aktüellere bakarım. Bir de bugün saç boyası alacağım. Çünkü saç <laughs> rengimden hiç memnun değilim. Bayağı bir aktı. Kötü de oldu. Hemen gözlerim yaşarmaya başladı. Öyle saç rengimi değiştireceğim. Ya şöyle ay ışığı kahve gibi bir kahve yapacağım. Artık bakalım duruma göre. Öyle arkadaşlar. Evet, e, siyah saçımı çok beğenenler var. Ben de çok seviyorum gerçekten ama beyazlar cidden olmuyor. Şimdi bile bakın beyazlar geldiği için bayağı kötü görünüyor. Öyle yani gidelim, hava da güzel. Burası esiyor ama şuralar çok güzeldi. Hem yürüyüş olsun. Dün akşamdan beri maalesef biraz karnım da ağrıyor. Evet, burada biraz oturdum beş dakika. Şimdi maskemi takayım, gidelim bakalım. Rüzgar var ama inşallah ilerler böyle değildir. Her taraf yeşillendi, görüyorsunuz, çok güzel. Baharı çok seviyorum. Ben evden çıktığım an rüzgar başladı. Gerçekten şaka gibi ama olsun vallahi iyi gelir hem böyle yürüyüş diye düşündüm. Gidiyorum arkadaşlar Kent Park'a doğru. İnşallah şoka güzel şeyler gelmiştir. Genelde ben aktüel çekmeye gittiğim zaman hiçbir şey gelmiyor. Artık şansımıza bakacağız. Evden şoka diye çıkıp da BİM'e geldim. Vallahi şokta hiçbir şey yoktu. Şunu çok seviyorum. Manolya çiçeği. Yıldız çiçeğini hiç kullanmadım. İkilisi yirmi sekiz doksanmış. Bir tane bundan alacağım. Acaba bizim oradaki BİM'de kalmış mıdır? Hiç buradan taşımasam mı? Burada bir bakayım. Olmazsa oraya gideceğim. Hatta bir tane şundan da alacağım. Normalde karbonatla sirkeyle temizliyorum ama on üç doksan. Bu da güzel oluyor. Şu süngeri bir kere aldım. Şu arkası çok sert, aşırı sert. Bir de şuna baktım. Böyle mutfak dolapları için mikrofiber mutfak bezi diyor. dokuz T L. Vallahi sanki bu da böyle iz bırakmaz gibi geldi ama bilmiyorum. Bir de dün size gösterdiğim şu var. Bingolar, benim kullandıklarım, poğaçası falan var.
Neyse buradan taşımaktansa ben bizim oraya bakayım. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Biraz yoruldum ama iyi geldi gerçekten. Şimdi sizlere aldığım boyayı göstermek istiyorum. Aslında gerçekten koyu rengi çok seviyorum. Her seferde söylüyorum. Ama bu sefer böyle altı yetmiş üç ay ışığı kahvesi almak istedim. Daha önce Sinop'ta bundan bir kere boyamıştım. Hoşuma gitmişti. Yani muhtemelen şöyle tutacak. Biliyorsunuz bu arkadakilerden birazcık koyu tutuyor. Normalde benim saç rengim sanki şöyle gibi. Valla bu saç rengini anlamadım da açıkçası. Değişik bir renk oldu. Ya çok makyaj yapan bir insan olmadığım için beni de gerçekten solgun gösterdi. İndirimdeydi. Bir tanesi yirmi beş T L'ye gelmişti. İki kutuya elli T L verdim. BİM'e gitmişken aslında BİM'den alacaklarım vardı. Size gösterdim ama o kadar yoruldum ki bir daha BİM'e çıkmadım. Oradan da taşımam zor olurdu. O yüzden onlar kalsın dedim. Şöyle Gimat'a uğradım. Geçen gittiğimde bu çok dikkatimi çekmişti. Bu markanın genelde yağ sökücüsünü yüz birden alıyordum. Ben köpüklü çok güzel oluyordu. Ama buna bir baktım, sirke özlü diyor mutfak için. Ee, özellikle dolaplar için aldım ben. Valla bakalım kullanırsam, memnun kalırsam sizlerle de paylaşacağım. Görüyorsunuz zaten mutfak dolapları, evye ve mutfak tezgahı için. E, bunun banyo için olanı vardı. Hatta çamaşırlar için olanı da vardı. İnşallah memnun kalırsam banyo için olanı da alacağım. Fiyatı biraz pahalıydı. on sekiz T L'ydi. Sanırım bu yeni çıkmış. Belki böyle zamanla indirime girer. Büyük boy bir de arkadaşlar. yüz birdeki de ne kadardı? on küsürdü de geçen indirimdeydi galiba. E, normalde yüz birdekinin kokusu bana çok dokunuyor. Ama bunun kokusu baktım gayet güzel. Şimdi bunları kaldıracağım ama sizlere bir şey göstereceğim. Şoka diye gidip Gülse Çeyiz'e gittim. Geçenlerde bu gördüğüm takımı çok beğenmiştim. O günden beri aklımdaydı. Artık son olarak bunu da alayım dedim buradan gitmeden. Daha sunumluk şimdilik bir şey almayacağım. Bilmiyorum artık yine zaaflarıma yenik düşmezsem üç dört şekilde inşallah kullanacağım. Birazdan açacağım, sizlere göstereceğim bakalım. Evet, şimdi bu şekil çıkardım. Böyle çok düzgün koyamadım aceleyle. Bu takımın seramikleri de var arkadaşlar. Hatta tanesi on T L'ye satılanlar da varmış. Ama bunlar porselen ve Acar markası. O yüzden de pahalı. Ama şöyle bir şey var. Ben bunları hem kahve sunumlarında kullanacağım, hem çay sunumlarında kullanacağım. Hem mesela bunu tek kase olarak sütlü tatlılarda, kahvaltı sunumlarında bayağı birçok şeyde kullanmayı düşünüyorum. Allah kısmet ederse sizler de göreceksiniz zaten. Buraya çay bardağı koyup şuraya sadece tatlı koyabiliyoruz. Buraya kahve fincanı koyup bununla böyle, e, tatlı koyabiliyoruz. Veya şeker çikolata koyabiliyoruz. Yani bayağı türlü kullanılıyor. Kaseler çok hoşuma gitti. Böyle eğik olanlardan gördüğünüz gibi. Bunlara normalde reçel de çok güzel olur.
Ama peynir, zeytin onlar da olur diye düşünüyorum. Ben sırf çok amaçlı olduğu için aldım. Gerçekten o gün böyle aklımda kalmıştı. Bari bunu da alayım, kafam rahat olsun dedim. Çünkü gerçekten sunumu seviyorum, tabak çanağı seviyorum. Artık beni tanıdınız zaten, biliyorsunuz. Taşınacağım için kutusunu atmayacağım. Şimdi bunları yıkayacağım. Diğer taslar gibi kutuda muhafaza edeceğim. Kullandıkça çıkaracağım. Öyle arkadaşlar, saçımı da boyayabilirsem bugün boyayacağım. Boyamazsam da artık bakacağım. Öyle yani, benim çok hoşuma gitti. Eminim sizlerin içinde de beğenen arkadaşlar vardır. Bu takımları bir küçüğü vardı. Onu almadım. Sütlü tatlılar için bunu tercih ettim. Öyle bakalım, güle güle kullanmak nasip olur inşallah. Durmak yok. Çamaşır makinesine attım. Havluları çalıştırdım. Size söyledim mi bilmiyorum. Bugün eşim nöbetçi. Sahurda yemesi için şöyle sabahtan su böreğini çıkardım. Hatta şuraları da kırmışım ama olsun. Bayağı göstereyim, şöyle kısık ateşte çevire çevire pişireceğim. Buzu tamamen eridi. Sahurda yer diye düşündüm. altıya doğru gelecek, erkenden pişireyim istedim. Ve burada da kızımla eşimin en sevdiği yaprak sarması. Bunu buzu çözülmeden pişiriyorum. Suyu biraz çok oldu o yüzden. Zeytinyağını falan da döktüm. Şimdi bunlar olsun. Ben hemen elimde yeni sunumlukları da yıkadım. Çaydanlığı güzel e, kireç olmuştu. Limon tuzuyla, sirkeyle, karbonatla temizledim. Şimdi yemekler pişsin. Ben evi süpürüp toz alacağım. Günler sonra inşallah kendimi yormadan şöyle bir yapayım. Sonra da uzanayım birazcık. Saçımın başımın haline bakın arkadaşlar. Valla bir ağırlık çöktü, anlatamam sizlere. Dışarıda bayağı bir yürüdüm. Saat şu an üçü çeyrek geçiyor. Gösterdiğim gibi böreğimle sarmam pişiyor. Makinem daha bitmedi. Normalde uyumayı düşünüyorum ama uyumayacağım. Evi şöyle bir süpüreyim. Sizlere çekmem. E, çünkü ben parça aldırdıktan sonra böyle hiç ev süpürmedim. Hep Yaren'le eşim yardım ettiler. Dip köşe bir temizlik yapacağım ama böyle biraz geçsin, oruca birazcık adapte olayım. Gerçekten hani böyle nasıl diyeyim, açlık falan aramıyorsunuz ama uyku düzeni bozuluyor. Dün de bahsetmiştim. Susuzluk biraz zorluyor ama normale dönecek inşallah. Öyle orkidemi de sizlere göstereceğim. Yeni böyle filiz verdi. Oradan tekrar tomurcuklar çıkardı. Diğer taraf bitti. Ee, bana söyleyen arkadaşlar vardı. Sanırım orayı kesmem gerekiyor yine. Öyle dilim damağım kurudu. Sizlerin nasıl geçiyor? İnşallah iyi geçiyordur. Biliyorsunuz iki gündür sahurda videomu açıyorum. Geçen sene de öyle olmuştu. Bundan çok hoşlanan arkadaşlar oldu. Ben de tabii ki seviniyorum. Sahurda sizlerle beraber olmak güzel oluyor. Uyumamız zaten beş beş buçuğu buluyor arkadaşlar. Öyle ben şimdi tembellik yapmayayım. Orkideyi size göstereyim yakından. Ondan sonra da kalkayım, evimi şöyle güzel süpüreyim, sileyim. Güzel de toz alayım. Yarın çünkü eşim evde, iş yapamam.
Öyle bakalım. Arkadaşlar bu güzelliklerim tekrar buradan böyle tomurcuk verdiler. Ama sanırım bunu buradan kesmem gerekiyor. Sizler daha önce bana öyle söylemiştiniz. Hatta şimdi bunu suya koyacağım. E, tasa su koyuyorum. Bunu böyle suyun içine oturtuyorum. Belki benim gibi bilmeyen arkadaşlar varsa buradaki arkadaşlarım yardımcı olmuştu bana. Bunun son iki çiçeği vardı. Dün döküldü. Bunu buradan keseceğim. Bu da her gün böyle açacak çiçeklerini. Bir de şunu göstereyim sizlere. Vallahi bu bir ot mu, buradan çiçek mi verecek açıkçası anlayamadım ama bence kendi şeyi sanırım ya. Bilenler bana muhakkak yazacaklardır. Şimdi çiçeklerimi de sulayayım. Bakın her tarafım böyle toz içinde. Evimi şöyle bir temizleyeyim. Ondan sonra da dinleneyim inşallah. Evet arkadaşlar, saat dört buçuk, görmüş olduğunuz gibi su böreğim pişti. Çok güzel oldu. Bakın daha yeni aldım ocaktan, sıcacık. İnşallah tadı da çok güzel olmuştur. Yine aynı şekilde sarmam da öyle. Bunların çoğunluğunu eşime göndereceğim. Çünkü eşim arkadaşıyla beraber iftar yapacakmış. Şimdi haberim oldu. Salata yaptım. Ondan sonra hurma falan koydum. Tatlı birazcık koydum. Hatta çorba da yapayım dedim. O zamana kadar soğur Yeşo dedi. Çünkü orada ısıtacakları bir yer yok. İnşallah afiyetle yerler. beş beş buçuk gibi almaya gelecek. Ben şimdi makinem ortada. Evin yarısını süpürdüm. Diğer yarısı beni bekliyor. İkinci posta makineyi de attım. Artık bunları da hallettim. Bizim de dediğim gibi bunların yanına çorbamız var, salatamız da var. Bugünkü iftar menümüz böyle pratik, buzluk ganimetleri oldu. Kurtarıcı oldu arkadaşlar. Rabbim sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah. Evet, çok şükür ikinci gününde iftar menüsü hazır arkadaşlar. Çok şükür Allah'ımıza, Rabbim olmayanların sofralarına bin bir bereket versin, bizden çok versin inşallah. Ramazan ayı gerçekten bereketiyle geliyor. Dünkü çorbam güzel ısıttım. Hiçbir şekilde ziyan etmedim. Su böreğimiz bu kadar kaldı. Yaprakta yarene ayırdım. Hem şimdi yer hem sahurda yer. Şöyle kızımla kendime göre eşime yaptığım salatadan birazcık ayırdım. Ve dünkü zeytinyağlı fasulyem de bu kadarcık kaldı. Turşularımdan çıkardım. Tabii ki hurmamız da var. Sofrayı kurduk. Sularımızı doldurduk. Son beş dakikamız Allah'ın izniyle ikinci günümüzü de bitiriyoruz. Evet, Allah'ım herkesin oruçlarını kabul etsin. İftardan sonra da hemen çay demleyeceğim. Acayip canım çay istiyor. Dediğim gibi Rabbim herkesin sofralarına bin bir bereket versin. Bizlere afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar.
Evet arkadaşlar, çok şükür bugün de orucumuzu açtık. Şimdi kızımla beraber şöyle keyifli bir akşam çayı içelim dedik. Saat dokuz oldu bu arada. Yemeğin peşine hemen çay demlemiyorum. Dün de söyledim, biraz böyle arası geçsin istiyorum. Bulaşık makinem çalışıyor. Onlar yerleşecek. Böyle yeni takımlarımla Yaren'le siftah yapalım istedim. Açık doldurdum herhalde. İçme suyuyla yaptığım zamanlar böyle çayım açık oluyor. Aslında bayağı çay koyuyorum ama ister istemez böyle oluyor. Şimdi sizlere yakından göstereyim. Arkadaşlar bugün bu şekilde kullandım. Her sefer değişik kullanacağım. Bu bardaklarla da güzel oldu bence. Normal düz bardaklarla da olur. Onlara da şöyle kuru yemiş koydum ama benim yiyesim yok. Yaren yerse artık. Dünkü kadayıflar bitmedi. Aslında az almıştım. Ben de onları ziyan etmek istemedim. Bir tane kaldı. Bugün o yüzden tatlı yapmadım. Bunları tüketelim dedim. Şimdi kızımla beraber çay keyfini yapalım. Ondan sonra da kapanışta tekrar buluşuruz inşallah. Arkadaşlar burada oturdum kaldım. Saat on bir oldu. Yaren'le çayımızı içtik. İftardan önce bir üşüme geldi bana. Böyle yelek giydim ama şimdi de böyle afakanlar bastı. Birazcık karnım şişti ama iyiyim. Buraya oturdum. Bu bardakla böyle üç tane su içtim. Sahura kadar bayağı içmeye çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz oruçluyken vücudun en çok istediği su oluyor arkadaşlar. Buraya oturdum. Az önce Instagram'da bir söz paylaştım. Arkadaşım paylaşmıştı. Ondan aldım. Ee, böyle gidip gelmeyle, misafirliklerle ilgili bir söz. O söz o kadar hoşuma gitti ki, o kadar uzaklara gittim, anlatamam sizlere. Evet, ailesiyle, sevdikleriyle aynı yerde olanlar, aynı şehirde olanlar da böyle birebir görüşmüyorlar ama bizler zaten böyle gurbette kimsesizdik. Bu maalesef illet hastalık sayesinde hepten kimsesiz kaldık. Artık yapacak bir şey yok. Rabbim inşallah tek duamız bu mübarek günlerde bir an önce bu hastalığın bitmesi. Aman nasıl da bitecek bilmiyoruz. Vaka sayıları günden güne artıyor. Bakalım şu yeni yasaklar iki üç hafta denenecek. Ondan sonra tam kapanma mı olur, nasıl olur? Her şeyi söylüyorlar. Böyle bol bol oturuyorum. Özellikle eşim evdeyken Habertürk'te falan canlı yayın yapılıyor biliyorsunuz. Onları falan seyrediyoruz. Ne bileyim ya, böyle umut dünyası, umut ediyoruz. Bol bol dua ediyoruz ama kurban olduğum Allah büyük. İnşallah tabii ki de bugünler de bitecek. Tek duamız bu arkadaşlar. Şimdi bir taraftan da gözüm ekrana kayıyor. Çünkü pide yapımı paylaştım Instagram'da. Bayağı bir yorum geliyor, beğeni geliyor. O yüzden dikkatim oraya dağılıyor. Bu arada beni hala Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlarım varsa orada da Yeşimli Günler olarak gün içinde aktif olmaya çalışıyorum. Her zaman söylüyorum, moralim, keyfim iyi ise böyle storyler atıyorum. Bazen hiç atamadığım da oluyor ama seviyorum. Bu ara böyle yorumlara biraz geç dönüyorum. Instagram'da da olsun, YouTube'da da olsun. Çünkü gerçekten inanın hem YouTube'da video çekmek, hem yorumlara cevap vermek, videoyu edit yapmak. Bir taraftan evin annesisiniz, işler güçler sizi bekliyor. Bir taraftan dışarı işi sizi bekliyor. Yani gerçekten zorlandığım zamanlar İlla ki oluyor arkadaşlar. Ama artık beni biliyorsunuz, elimden geldiğince hiçbir mesajı boş çevirmemeye çalışıyorum tabii ki de. Öyle bugünü de kazasız belasız bitirdik. Eşim nöbetçiydi. Yarın artık bakalım, bugünden düşünüyorum. Bugün yorumlarda bir arkadaş yazmıştı. Yoğurt tatlısı yapacaktın unuttun diye. Bazen cidden söz veriyorum ama yoğunluktan unutuyorum tabii ki. Bu arada ben tam kapının önüne bugün geldim. Boyayı almadığımı hatırladım. Bir daha paketleri eve bırakıp boya almaya gittim. Ama gördüğünüz gibi saçımı boyayamadım. Şimdiden sonra da boyamam herhalde, bir ağırlık çöktü nedense. Valla bazen öyle oluyor. O boyayı hızlı bir şekilde gidiyorum alıyorum. İki gün maalesef boya evi bekliyor ama ne yapalım olsun ya, diyecek bir şey yok arkadaşlar. İkinci günü de bitirdik. Bugün böyle daha bir uykum geldi. Öğleden sonra daha bir mayıştım. Ama yarına eminim daha böyle alışacak vücudumuz. Gerçekten sürekli söylüyorum ama yine söylüyorum. Açlık falan değil. Uykuyla su problemi. Başka hiçbir şey değil. Hani su da şöyle, normalde çok su içen bir insan değilim. Ama vücut herhalde istiyor. O da beni böyle halsiz bırakıyor. Ki birçoğunuz da öylesinizdir. Evet arkadaşlar, bugün tatlı yapmadım. Söylediğim gibi tatlım var. Yarına bir tatlı yapmak istiyorum ama şimdiden böyle şunu yapayım bunu yapayım kararsızım. Yemek de öyle, sizler de öyle misiniz bilmiyorum. İnanın akşamdan düşünüyorum acaba ne yemek yapsam diye. Evet, mesajlar gelmeye devam ediyor. Neyse ben lafı daha fazla uzatmayayım. Bugün böyle çok dolu dolu uzun bir vlog olmadı. Artık kusura bakmayın, arada böyle oluyor. Ramazan'da gerçekten zor oluyor ama elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Kendimi yorgun hissettiğim zamanlarda ara vereceğim zaten. Bu arada Aylin'cim yüz birin kataloğunu atmıştı. Hamur dağıtıcı gelecekmiş yüz bire. Bilmiyorum yarın gidebilir miyim? Eğer gidersem almak istiyorum ama o tarz ürünler kalmıyor biliyorsunuz. Sizlerle birlikte inşallah aktüele gideriz. Şimdilik bir plan yapmıyorum. Lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah yine buluşmak üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.